Herkese esenlikler. Bu videoda Yunanlı kadın yazar Dido Sotiriyu'nun Benden Selam Söyle Anadolu'ya adlı kitabını hem incelemeye hem de tanıtmaya çalışacağım. Aslında bu kitabı birkaç kitapla birlikte değerlendirip e, Kurtuluş Savaşı ve ondan önce Anadolu'da yaşanan kargaşalıkla ilgili tek bir videoda değerlendirmeyi düşünüyordum. Ama bu kitabın özellikle tek başına e, bir videoyu hak ettiğini, yani bir videoda tanıtılmayı hak ettiğini düşündüğüm için e, ayrıyeten bir video yapmayı uygun gördüm. Gerçekten de sadece bahsedip geçebileceğimiz kitaplardan biri değil. E, Benden Selam Söyle Anadolu'ya romanı. Çünkü geçtiğimiz yüzyılın başında Anadolu'da biliyorsunuz çok büyük felaketler yaşandı. Birinci Dünya Savaşı, ardından gelen Kurtuluş Savaşı, hatta Balkan Savaşları daha öncesinde ee, ve de bir büyük e, değişim dönüşüm süreci olan Meşrutiyet'in ilanı, yani Balkan Savaşları'ndan da önce, bunların hepsi yüzyılın başında oldu. Ve Anadolu geriye dönüşü imkansız bir şekilde çok büyük bir demografik değişikliğe uğradı. Çok büyük dramlar, trajediler yaşandı. Binlerce yıllık yerel halklar birbirinin boğazına sarıldı, büyük bir boğazlaşma yaşandı. Bu dönemle ilgili bir roman, Benden Selam Söyle Anadolu'ya. Öncelikle Dido Sotiriyu kimdir sorusuyla başlayalım. Dido Sotiriyu, Aydın'ın Şirince, tabii o zamanlar Şirince Aydın'a bağlı, kasabasında doğmuş birisi bin dokuz yüz dokuz yılında. Daha sonra da bin dokuz yüz yirmi iki yılında Yunanistan'a, Atina'ya amcasının yanına gidiyor ve bir süre sonra da ailesi zaten mübadeleyle Yunanistan'a geliyorlar. Yani bir şöyle söyleyebiliriz. Osmanlı döneminin İzmir, Aydın vilayeti çevresinde yaşayan Rum azınlığın hayatını merkezine alan bir roman Benden Selam Söyle Anadolu'ya.
Gerçekten de bölgede Rumların keyfi aslında e, yani on, yirminci yüzyıl başlamadan önce mükemmel diyebiliriz. Rahatlar yani. Tabii ki ikinci sınıf vatandaşlar. Hristiyan oldukları için ikinci sınıflar ve kelle vergisi ödüyorlar. Ee, bir takım devlet işlerine zaten girmeleri yasak vesaire falan. Ama ticaret ellerinde. Çünkü Batı'yı tanıyorlar. Batı'yla ticaretin yürütülmesinde e, öndeler. Batılı ticari güçler zaten e, kendilerine temsilci olarak onları kullanmayı seviyor. Onlarla irtibatı seviyorlar. Dolayısıyla ticarette durumları iyi. Yani İngilizlerle, Fransızlarla. Bölge zaten biliyorsunuz Osmanlı'dan beri e, Türkiye'nin en büyük tarımsal ihracatının yapıldığı bölgelerden birisi. İncir, e, zeytin, zeytinyağı, ondan sonra pamuk, tütün, pek çok ürün İzmir Limanı'ndan, yani bölgede üretiliyor ve İzmir Limanı'ndan yurt dışına satılıyor. Ve tabii oradaki Rum toplumunu iki sınıfa ayırmak lazım. Sadece şehirlerde yaşayan, ticaret yapan ve belli bir mesleği olan kişiler olarak düşünmemek lazım. Bir de Rum köyleri var. Yani gerçek binlerce yıllık bir halk burada yaşayan. Tıpkı Anadolu köylüsü <laughs> nasıl hani toprakta Anadolu'da Türk köyleri varsa, Kürt köyleri varsa, ne bileyim <laughs> yani Çerkez köyleri varsa Rum köyleri de var o dönemde. Ve de en güzel yerlerde köyleri var. Yani toprakların, e, ovaların en verimli, en düzgün olduğu yerlerde köyleri var Rumların. Ege bölgesi için söylüyorum tabii bunu. Belki başka bölgelerdeki köylerin de en verimli toprakları ellerinde tutuyor olabilirler. Ona bir itirazım yok. Ama biz Dido Sotiriyu'nun romanında e, Manoli Axiotis diye bir kahraman görüyoruz. Bu Manoli Axiotis Kırkıcı adlı bir köyde yaşıyor ve bu köyün bu köy Efes Ovası'nda kurulu bir Rum köyü, büyük bir köy ve mükemmel bir tarımsal potansiyel olan bir köy. Zaten o kitapta o ovanın, o bereketli bağların, bahçelerin, tarlaların bir anlatımı var. Ya belki ben köy çocuğu <laughs> olduğum için bilmiyorum. Ee, belki beni daha etkiledi. Belki başkasını da aynı etkiyi uyandırmaz ama yani adeta o canlanıyor. O tabiat insanın gözünün önünde canlanıyor ve hissediyorsunuz yani ne kadar güzel, ne kadar verimli, ne kadar iyi, iyi bir köy olduğu, yani zengin bir köy olduğunu hissediyorsunuz. Ee, ayrıca şöyle de bir şey var. Şimdi mesela Civarda da Türk köyleri var. Bu Türk köylerinin bir kısmı tabii ki iyiyken bir kısmı da çok fakir Türk köyleri var. Yani mesela dağlarda yaşayan Türk köyleri var. Mesela Kırkıca yani Rum köyünde hasat zamanı iş olduğu zaman o Türkler geliyor, onların onlara amelelik yapıyor yani. Çalışıyorlar onların hesabına. Ee, bu da şunu gösteriyor. Yani o dönemde Anadolu'nun sadece ticareti değil, belki de topraklarının da en güzel yerleri e, Rumların elinde olabilir. Bunu bu konuda tabii yani tarihi bir şey okumuş değilim ama romandan çıkardığım hissiyat e, bana bunu hissettirdi. En azından Ege bölgesi için belki de bu böyle. Bunda tabii ki şu da var. Şimdi mesela Rumlar yapmasını da biliyor. Yani tarımı da nasıl yapacaklarını iyi biliyorlar. Şey bir halk değiller ki yerleşik hayata e, ne bileyim son bin yılda bin beş yüz yılda geçmiş bir halktan bahsetmiyoruz yani. E, dolayısıyla tarımı da hayvancılığı da iyi biliyorlar. Neyse. <clears throat> Şimdi Manoli Aksiotis denilen bir kahraman var Benden Selam Söyle Anadolu'ya da. E, bu kahramanımız romanın başında çocuk. Çocuk Manoli'yi görüyoruz. Daha sonra e, büyüyor tabii. Aslında ge- geçmiş anılarından bahsederek başlıyor yani. Çocukluk anılarından. Dolayısıyla biz çocuk Manoli'nin nasıl bir hayatı olduğunu görüyoruz. Yani mesela e, Balkan Savaşları'na kadar aslında e, çok iyiler. Yani rahat bir hayatları var. Balkan Savaşları'ndan sonra ufak ufak Türklerde milliyetçilik uyanmaya başlıyor. Bir de Almanlar ve Türkler birbirine yaklaştıkça, yani Alman İmparatorluğu ve Osmanlı birbirine yaklaştıkça Almanlar Türkiye'deki ticari ağın e, Rumlar, Ermeniler, tara- Yahudiler tarafından tutulduğunu görüyor. Tutulduğunu görüyor. Ve bu azınlıkların İngiliz, Fransız, Rus bunlara angaja olduğunu da görüyor. Yani Almanlar kendileri için angaja olabilecek hem yerel ekaliyetten birilerini bulamıyorlar hem de zaten Türkler bu alanların dışında kalmışlar. Yani e, Türkler orduda, işte devlet dairelerinde ve köylülük. Ama köylülüğün de en güzel yerlerini gene ekaliyetler götürüyor yani.
Böyle bir durum olunca Almanlar tabii ki Türkleri biraz kışkırtıyor. Roman böyle olduğunu düşünüyor. Yani Türklerin bir nevi Ermenileri, Rumları, Yahudileri tasfiye edip Anadolu'daki ticaretin, e, kapitalist düzenin daha doğrusu Türkleşmesini sağlamak, sağlanmasında ilk itici motivasyonun, daha doğrusu en etkili motivasyonun Almanlardan geldiğini, Almanların Türkleri uyandırdığını ve milliyetçiliğe, daha doğrusu Rum düşmanı, Ermeni düşmanı milliyetçiliğe doğru ittiğini Dido Sotiriyu iddia ediyor romanında. Ki haklı da olabilir. Çünkü bakıyorsunuz o dönem Osmanlısına, mesela askeriyede paşa gibi veya rütbeli subaylar gibi bunlar Türk ve bunların hayatı son derece rahat. Ee, yönetsel işte valiliktir, işte çeşitli müdürlüklerdir falan, bunlar da Türklerde. Bunların da işi rahat. Hatta bunlar mesela diyelim ki limanın yönetimi, e, nasıl diyeyim, daha doğrusu belli işlerin Rumlar yaparken tek başlarına yapmıyorlar. Mesela bir Türk ortakları var. Türk elit sınıfın içerisinden bir bey, bir paşa, bir subay, böyle saraylı birinin kökü saraya kadar gitmezse de yani böyle seçkin bir Türk'ün ortaklığında yapıyorlar. Onu da görüyoruz romanda. Ama genel Türklerin hali nasıl? Köylü Türklerin hali nasıl? Sefalet. Sefaleti sıyırıyorlar yani adeta. Ve de burada Türk derken Müslüman olarak düşünmek lazım. Ee, ve de aynı zamanda şunu da görüyoruz. Mesela e, Türkler, Türk o dönemde ne eğitimden nasiplerini alıyorlar, ne sağlıktan doğru düzgün bilimsel e, uygulamalardan nasiplerini alıyorlar. E, bildikleri üfürükçüye gitmek, büyücüye gitmek, böyle şeyler. Yani aslına bakacak olursanız bir nevi şu anda Türkiye tam eski Osmanlı'ya doğru gidiyor yani açıkçası. Ama Rum köylerine bakıyorsunuz, orada doktor bile var. Yani e, bu da şunu gösteriyor. O dönemki Rumların ekonomik gücünün oldukça yüksek olduğunu, hatta eğitimde ve batıya açılmada da çok önde olduklarını gösteriyorlar. Bu da onları daha çağdaş, daha uygar e, bir seviyeye çıkarmış Türk köylüsünün kıyasladığımız zaman.
Manoli'nin, baş kahramanımız Manoli'nin çocukluğundan itibaren anılarına tanık oluyoruz demiştim. Nasıl bir babası, nasıl bir annesi, nasıl bir <laughs> köyde yaşıyor, nasıl bir e, ilişkiler içerisinde yaşıyor diye düşünecek olursanız, yani adeta tam bir yani Türk ailesi. Hani adamların tabii ki dini farklı, Ortodokslar tabii ki, e, Helen kültürü, e, Rumlar, ama bakacak olursanız bizim gibi yani. O mesela babasının cimriliği, e, işte baskıcılığı, dayakçılığı, annesinin işte ne bileyim pasifliği, e, ama buna rağmen şey sürekli hani pozitif <laughs> kalmaya çalışması gibi, hani babasının şeylerini e, örtmeye çalışması gibi. Bunlar çok tam nasıl diyeyim bir Anadolu Türk köyünden pek farkı olmayan manzaraların yaşandığı aile ortamlarını anlatıyor. Yani bu iki halk gerçekten birbirine çok benziyor. Gerçekten birbirinin adeta aynısı. Arada bir tek sanki dil ve din farkı var. Onun haricinde kitap şeyi anlatıyor. İşte Manol Aksiotis büyüyor. Birinci Dünya Savaşı'nda asker oluyor. E, amele taburlarında bulunuyor. O dönemde e, ön cepheye falan gidilmiyor tabii ki. Yani pardon, silah verilip de cepheye sürülmüyor e, Ermeniler ve Rumlar. Amele taburlarında değerlendiriliyorlar. Ama amele taburlarındaki şartların ne kadar kötü olduğunu anlatmakla yani geçmez. Çok kötü. Adeta e, amele taburlarında Rumların ve Ermenilerin bir nevi e, ölmesine göz yumuluyor. Yani boşa harcanıyor adeta, anladın mı? Hayatlar boşa harcanıyor. Umurlarında değil yani yönetimin bu şekilde. Ee, ortam çok kötü. Salgın hastalıkları, yakalanma riski çok yüksek. Çalışma koşulları çok zor. Yani şikayet ede- et, edecekleri kadar da var yani. Ben şimdi mesela onları hani bunlar niye isyan ediyor, niye bağımsız kalmak istiyor diye düşünülebilir de yani gerçekten de kötü de muamele görüyorlar yani. Tabii parası olanlar yırtıyor. Rüşvetler dönüyor yine. Her zaman olduğu gibi. Ee, ama parası yetmeyenler askere gidiyor ve o çileyi çekiyor. Sağda solda tifüsten, tifodan, şundan bundan ölüyorlar çalışmaktan. Veya işte çalışırken o kadar kötü şartlarda tabii bir sürü çatışkı doğuyor. Çatışkı doğunca belki bir kaçmaya kalkıyorlar falan. Vurularak ölen de var.
Böyle ortamlar bunları <clears throat> anlatıyor. Birinci Dünya Savaşı bitiyor tabii. Yunanlar geliyor, bölgeyi işgal ediyorlar, İzmir ve çevresini. Rumlar müthiş seviniyorlar tabii. O sevinci, o kurtulduk hissini, yaşasın binlerce yıllık esaret, yüzlerce yıllık esaret son buldu. Sevincini de hissediyorsunuz Rumlarda. Ee, bunlar da güzel anlatmış roman aslında. Diyorum ya, roman bana kalırsa objektif. Hani bir Rum yazmış, Anadolu'dan göç etmek zorunda kalan bir Rum yazmış ama pek çok açıdan objektif. Yani sadece salt şeyden bakmıyor. Aslında hem Türklerin hem Rumların büyük dış güçlerin e, bu itiş kakışında mağdur olduklarını, hayatlarının e, kaybolduğunu, çile çektiklerini e, anlatmak istiyor roman. Roman yani Türkleri suçlamak için, Rumları aklamak için yazılmış bir roman değil. Roman doğal insan dürtülerinin insanı götüreceği sonuçları yazan bir roman. Ama bu ortamı yaratan güçlerin e, adeta bu iki halkı nasıl perişan ettiğini göstermek isteyen. Çünkü ortam e, bir nevi survival etkisini, duygusunu e, tetikliyor. E, o tetiklenme esnasında da ne oluyor? Artık olanlar oluyor. Artık o olaylar kontrolden çıkıyor yani. Biz hep sonucu konuşuyoruz. Sonuçlara değil. Bir de o oyunu kuran ve insanları piyon haline getiren düzene de bakmamız lazım. Tabii Manolo Aksiotis bu sefer Rumların, yani şey, bir Rum olarak, yerel Rum olarak Yunan ordusunda e, katılıyor ve Yunanlıların Anadolu'nun içlerine doğru işgal hareketinde onların destekçisi oluyor. Bölgedeki e, şeylerle çatışıyor. Hani Efeler Direniş Örgütü, Kuvayi Milliye diyoruz ya biz. Çetelerle çatışıyor. Daha sonra düzenli orduyla birlikte Ankara hükümetinin ordusuna karşı da savaşıyor falan. Sonra e, savaşı, savaşın kaybedilişi var. E, ve de kaybedilişin sonunda e, çekilirken Yunan ordusunun yaptığı şeyleri de anlatıyor. Yani mesela o köy yakmalardır, tecavüzlerdir. Bunlara da giriyor. Yani roman Yunanlar çok iyiydi, işte şöyleydi böyleydi diyen bir e, şey değil. Yani bir mes- öyle bir mesajı yok. Tarafsız olmaya çalışıyor. Bunlar da yakıyor. İzmir'in yakılışı var. Türk ordusu girdikten sonra Türkler tarafından kasıtlı olarak yakıldığını e, söylüyor roman. Ve İzmir'de yaşanan olaylarda binlerce Rum'un nasıl öldürüldüğü var. Bu konular var. Bu konular daha aslında İzmir'in e, İzmir yangını ve İzmir'in kurtarılması sürecinde neler yaşandığını Bir, bu halk daha konuşmadı. Neler yapıldığını pek konuşmuyor. Kapalı gidiyor yani o konu. Ondan sonra bu konular var. Ee, yani ben romanı tarafsız buldum açıkçası. Objektif buldum. Gerçekleri dile getirmeye çalışan, hakkaniyeti korumaya çalışan bir roman olarak buldum. Ee, evet, Anadolu'da bu trajedilerin yaşanmasına neden olan emperyalistlerdir. Bu iki halk aslında kendi içinde adaletli veya adaletsiz bir denge kurmuş, yaşayıp beraber gidiyordu yani. Ama ne oldu? Emperyalistler bölgeye burnunu soktu ve sonuçta büyük çaplı olarak olan Rumlara oldu. Ee, bayağı bir e, Rum bu taraftan o tarafa gitmek zorunda kaldı. Gerçi mübadele esnasında Yunanistan'dan bu tarafa gelenler de Türkler de oldu, Müslümanlar da oldu. Ama buradan Yunanistan'a gidenlerin uğradığı kayıpla Yunanistan'dan buraya gelenlerin uğradığı kayıplar aynı mı diye kefeye konulsa bence buradan gidenler daha büyük kayıplara uğradılar. Yani buradakilerin düzeni çok iyiydi. E, meşrutiyetten, Meşrutiyet, Balkan Savaşları'ndan önce buradakilerin düzeni çok iyiydi. Sonuçta bu kitapla ilgili bunları söylemek istiyorum. Bu kitaba ayrıyet bir videoda değinmenin onun insanlara tanıtılması için önemli olacağını düşündüm ve bunu çektim. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.